Alo, iyi geceler.
İyi geceler efendim. Malumat furuş bölümü için hazır mısınız?
Özür dilerim, anlamadım ama.
Malumat furuş bölümü için hazır mısınız?
Tabii buyurun.
Evet. Geliyor Emre Altuğ'un yeni single'ının adı nedir? A. Altuğ üç dört o. Çifte kavrulmuş, çifte standart, çifte okey.
Çifte kavrulmuş mu acaba?
Bravo. Emre Altuğ'un...
Yanlış, yanlış.
Ne?
Yanlış, siz de yanlış isim koymuşsunuz. Çünkü orada e, şıkların arasında yok. Benim single'ımın adı Emre Altuğ Dan. Bak oradakiler biliyor. Sebebini de söylememe izin ver lütfen. Çünkü a, e, bu single aslında iki şarkıdan oluşan, oluşan bir single. Yani maxi single gibi. Dolayısıyla ben iki şarkıdan bir tanesinin adını koymaktansa Emre Altuğ'dan şarkılar gibi bir anlam taşıyan Emre Altuğ'dan albüm adını koydum. Bir de Dan diye single fikri çıktı. Dan, onu da ayırdım yani. Dan çıktı diye. Hakikaten öyle. Gerçekten. Ama çifte kavrulmuş tabii ki çok şu anda duyulmuş olduğu için öyle biliniyor. Hanımefendinin söylediğini de doğru kabul ediyoruz. Okan'cığım istiyorsan sen git, biz konuşalım Suzan Hanım'la.
Teşekkürler.
Suzan Hanım kesinlikle haklısınız yani, doğru algılamışsınız.
Teşekkürler Emre. Evet. Teşekkürler. Herkese teşekkürler.
Ama Okan doğru algılamamış, ona ben üzüldüm.
Herkese teşekkürler.
Ki ikinci şarkıyı daha çok beğendi Okan.
Dan.
Hala daha niye bu isim?
Dan.
Emre Altuğ'un üçüncü albümünün e, adı nedir? A. Dudak dudağa. B. Badak badağa. C. Dalak dala. D. Meme memeye.
Şimdi kusura bakmayın, ben çok iyi Emre Bey'i e, takip etmiyorum ama.
Ya ne fark eder, dinleyin bir.
Meme memeye olabilir mi?
<laughs> Meme meme.
Memek memem.
<laughs>
Meme memeye.
Doğru cevap e, meme memeye olacaktı.
Meme meme mi? Meme olacak doğru.
Evet.
Klibinden hatırlıyorum da.
Ne, ne yapıyorsunuz?
Klipten hatırlıyorum da. Yani aklımda öyle kalmış. Yanlışım varsa kusura bakmayın.
Ama pek şaka. Yine o klip konusunu açmayacağız değil mi?
Aman ha. Bak bir şey söyleyeceğim, hazırlanıyorum yemin ederim önümüzdeki yaz e, sıcak gibi bir şarkı yapıp öyle bir klip çekeceğim sana.
Açmayacağız. Ama o klibi acık seyretmeyelim mi?
Hayır canım ya.
Abi bu yaz ve geçen yaz ve ondan önceki yaz bu kadar seksi bir parça olmadı abi.
Ha, yedi senedir olmadı canım, ne fark eder ya.
Yedi sene oldu mu o parça?
Ya oldu tabii.
Abi yedi senedir, ciddi söylüyorum, yedi senedir tık yok.
Hani bu konuyu açmıyorduk?
Evet.
Yani ee, yazın kimse de.
Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten sana bir evvelki e, programda söz verdiğim için yemin ederim, yemin ederim yaz baş önümüzdeki yaza hazırlanıyorum.
O yaz, o yaz başka bir yazdı, o yaz başka bir yazdı.
Yok, önümüzdeki yaza hazırlanıyorum. Öyle bir parça yapacağım ve öyle bir klip çekeceğim. Sırf sana söz verdiğim için ve bu ekranda
Hangisi? Hatırlayamıyorum.
Ha hangisi değil mi?
herkese söz verdiğim için yani.
Hangisi? Şunu bir görebilir miyiz
Hatırlayamadım ben de.
Yani
acaba?
Bir dakika, hazırlamadılar ki. Ya yine gidip alacaklar ne demek?
Ha bu ne ayol? Kocaman bir şey.
Bu böyle... Abi çok acayip. Yani yine...
Musallat oldu sineğiniz bize.
Ay ne oldu ya?
Sinek geldi.
Sinek musallat oldu.
Dişi sinek geldi Emre Altuğ'a.
Ay o, o görüntüyü yarın gösterecek miyiz onu? Ağzına sinek kaçmış, hastaneye kaldırılmış kadın ya.
Evet ya, evet.
Spiker Japon galiba, Koreli mi bir yerli.
Evet, Japon, Japon.
Ondan sonra bak diye konuşurken ağzına gitmiş sinek, boğazına takılmış falan, hastaneye kaldı. Ama çok dikkat edin.
Yazık.
Evet. E, ya o...
Uzaktan kumandalı olabilir diye.
Hayır biz Emre vallahi hazırlamadık yani. Onun için almaya gidiyorlar. Nereye almaya gidiyorlar?
Geçen sefer de hazırlamamıştınız. Hazırlamış mıydınız geçen sefer?
Hayır hazırlamamıştık, sürekli almaya gidiyorlar.
Sen bana hazırlamadığınızı söylemiştin.
Şuna hep almaya gideceklerine yanlarında bulunsunlar. Ben o klibi istiyorum sürekli. Evet. Hangi...
Sürekli,
Sürekli. Sürekli ama.
<laughs> Hangisi Suzan?
sürekli ama.
Hangisi Emre Altuğ'un rol aldığı sinema filmlerindendir? A. Ağaçlar ayakta ölür. B. Erkekler ayakta yapar. C. Altılı son ayakta yatar. D. Basamakta durmayın, otomatik kapı ayakta çarpar.
Ee, rol. Erkekler ayakta yapar olabilir mi?
Hayır hayır artık tamam. Hayır.
Hadi canım, şaka mı ya?
Aa değil. Ağaçlar ayakta ölür.
Bir dakika.
Şaka bu, şaka.
Tamam tamam.
Bu şaka.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne var ya, bu ayrı bir bölüm.
Kesin şaka.
Yine yanlış abi. Yanlış bilgiler veriyorsunuz sen.
Ağaçlar ayakta ölür değil mi?
Ağaçlar ayakta ölür. Sen de biliyorsun ki bir tiyatro.
Ama ama hiç çalışmadığım yerlerden soruyorsunuz Okan Bey.
Hayır bu o değil.
Çalışsan olacak.
Bu o değil. Biz yanlış soruyoruz. Buyurun.
Alexander Casana'nın biliyorsun Ağaçlar Ayakta Ölür bir tiyatro oyunudur.
Evet.
Ee, biz oradan yıllar evvel e, hatta İzzet Günay'ın e, en iyi erkek oyuncu ödülü aldığı bir sinema filmidir o.
Evet.
Biz onu Plato'yla e, on tane Türk filminin tekrar versiyonu olarak televizyon sineması, yani televizyon filmi olarak çektik, sinema filmi olarak değil.
Hala gösteriliyor.
Çok teşekkür ederim. Hayır ama bunu e, bu bu notu düştüğün için de çok teşekkür ediyorum.
Ya bunu özellikle hatırlatmam lazım yani.
En azından o filmin yap- yapımcılarına ve çok sevdiğimiz İzzet abiye ayıp olabilirdi çünkü. Evet.
Evet, teşekkür ederim.
Evet. Devam ediyoruz. Neyse Emre Altuğ soruları bitti. Şimdi hazır mısın?
Zaten hepsi yanlıştı.
Evet. E, şimdi Hande e, Subaşı'nın hazır mı abi klip? Mahvedeceğim. Mahvedeceğim. Değil. Nereye almaya gidiliyor abi?
Bak ya yapma gözünü.
Yapmayacaktım. Bak bir şey yap. Arandı abicim, arandı. Bundan sonra ne yaparsam serbest. Evet. E, hangisi? Tamam. Yavrum. Hakikaten öpeceğim. O. Yavrum. Bir dakika ne oldu ya? Ya manyak mısınız? Tamam. Ya abi yapma, bunlar epoksiden fena durumdalar.
Gerçekten ne epoksi bir seyircin varmış senin.
Evet abi.
Ne neyim dedi?
Ay hemşire yaramaz çocuk.
Havadan abi, evet. Yavrum. Evet, şimdi hazırız. E, Hande Subaşı'nın soru şeyi geliyor. Va, etkilendim herhalde. Tüyler diken diken oldu ben. Evet. Hangisi Hande Subaşı'nın rol aldığı sinema filmlerindendir? A. Loş Boğuşma. B. Karanlık Hesaplaşma. C. Saadettin Saranlık Hesaplaşma. D. Ümit, Ümit Karanlık Deparlaşma.
Yanlış, yanlış.
Yanlış, yanlış, yanlış.
Yanlış.
Vallahi çok ve testereyi alıp gelirim ha.
<laughs> Yanlış.
Karanlık hesaplaşma olabilir mi?
O da yazık, Suzan Hanım da habire hepsine cevap vermeye çalışıyor ya. Suzan Hanım, sorular yanlış, cevaplar nasıl doğru olsun?
Hayır, cevap e, isim olarak doğru da soru yanlış.
Ne yapsın, ne yapsın? Suzan Hanım ne yapsın?
İşte buyurun.
Sinema filmi değil.
Hayır, yani öyle e, çekilmesi düşünülen böyle bir film vardı.
Sen rol almadın.
Ben de rol alacaktım
Ama çekilmedi.
Ancak olmadı.
fakat çekilmedi.
Ha, çekilme.
He bir de üstelik bir de çekilmemiş yani.
E, e, tamam çekilme. Şu Emre'nin klibini bulun, çok fena yapacağım. Evet. Hande Subaşı'nın rol aldığı son filmi yapan şirketin yönetim kurulu başkanı kimdir?
Gerçekten bana ba ba şey yapacak.
Bilinmiyor. Ha. A. Fatih Usta, B. Yaşar Usta, C. Tahsin Usta, D. Bolulu Hasan Usta.
Vallahi bana patlayacak iş ya. Yemin ederim bana patlayacak.
Yanlış, yanlış.
Yanlış.
Ben e, Bolulu Hasan Usta demek istiyorum.
Bolulu Hasan Usta, bravo.
Çünkü benim için çok değerlidir kendisi.
Evet, evet, evet.
Buradan ismini de zikretmek isterim böylece.
Evet, Hande Subaşı'nın rol aldığı, çekilmesi düşünülen, çekinilmeyen, çekilmeyen ee, ve bize... Ha? Kızım mikrofonunu açalım. Ne oldunuz? Sıkıldınız.
Evet, haber geldi.
Neden sıkıldınız?
Dediler ki sıkıldık, yardıma ihtiyacımız var.
Yanlış bilgilerden sıkıldılar abi ne?
Neye ihtiyacınız var?
Ee, ya yardıma ihtiyacımız var, sıkıldık, konu değişsin dediler.
Neye duymuyor?
Yardıma ihtiyacımız var, sıkıldık, değişsin.
Ha, yardıma ihtiyacınız var.
Evet.
Ne demek?
Ee, tamam, böyle saçma sapan şey olmaz. Seyircinin böyle şeyini iptal ediyorum.
Kimin yardıma ihtiyacı var ben anlamıyorum ya.
Ama onlar da, onlardan geldi.
Böyle bir şey değil. Bana ne? Seyircisiniz siz. Ömür boyu sıkılacaksınız. Evet.
Başınızın üstüne.
Tamam, tamam. O Hande, Hande Subaşı'nın soruları çok sıkıcı oldu. Dolayısıyla şuna...
Aa, sorular yanlış. Benim ne kabahatim var?
Tamam ya.
Ya doldurma Allah aşkına vallahi bir...
Hangi... Tamam. Bak Yonca Evcimik'in sorusu geliyor. Hangi ikisi müzik dünyasında Yonca Evcimik tarafından kazandırılmıştır? A. Çıtır Kızlar ve Birkaç İyi Adam. B. Katır Kızlar ve Birkaç İri Adam. C. Issız Adam Birkaç Masum Kız. Ersen ve Dadaşlar.
Ee, Çıtır Kızlar ve Birkaç İyi Adam.
Bravo.
Bravo.
Soru da doğru, cevap da doğru.
Aşağıdaki ne var ya?
Soru da doğru, cevap da doğru ya.
Tamam.
Ben
Ama ne gerildin
Aa, yürekten
e, Yonca Hanım'ı çok
sen de yani.
diliyorum seni.
severim.
Ne seversin? Sus ve sorulara cevap ver. Aşağıdakilerden hangisi bir Yonca Evcimik albümüdür? A. Herkes bat, baksın dalgasına. B. Herkes baksın dalgama. C. Herkesin dalgası kendine. D. Dalga boyunu karıştırmayalım.
Herkes baksın dalgasına.
Bravo, doğru cevap. Yonca Evcimik'in ikinci albümünün adı nedir? A. Kendine gel. B. Tamam. C. Gelemedim dur. D. Maalesef yine gelemedim.
Kendine gel.
Ha evet tamam. Simge Tertemiz'in, Simge Tertemiz. Bak Simge Tertemiz hiç konuşmuyor vallahi. Evet. Simge Tertemiz'in iki bin dörtte beşinci olduğu yarışma aşağıdakilerden hangisidir? Böyle bir yarışma yapılmış mıdır? A. Tertemiz Turkey. B. Miss Taoizm. C. Miss Turizm. D. Miss Tarım ve Hayvancılık.
Tertemiz Türkiye olabilir mi?
Hayır, Miss Turizm olacaktı. Betül Demir'in kız kardeşinin adı nedir?
Çin'de.
A. Nuri Bilge Ceylan. B. Sude Bilge Demir. C. Vladimir Putin. D. Demir Adam iki.
Sule Bilgin Demir olabilir.
Bravo. Betül Demir'in iki bin altıda çıkarttığı albümün ismi nedir? A. Betül Demir Maskeli Adam. B. Vuslat'ın El Freni. C. Ayrılığın El Kitabı. D. El kitabıyla gerdeğe girilmez.
Ee, elin kitabıyla gerdeğe girilmesi olabilir mi?
Hayır olmaz. Ayrılığın El Kitabı. Ha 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 ha.
Şaka bu ya. Şaka bu ya. Şaka bu ya.
Ha geldi bak. Yonca Evcimik'in kedisinin adı nedir? Çok önemli soru. Dikkat. Yon yon. Cim cim. Mik mik. Fik fik.
Cimcim.
Ne?
Cimcim.
Hayır, e, mik mik olacaktı. Yanlış mı? Böyle bir doğru bak, Yonca'nın hepsi doğru çıkıyor.
Doğru.
Görüyor musun?
Doğru.
Yonca e, Evcimik doksan dört albümüyle Türkiye'de ilk kez denenen hangi sound denenen <laughs> sound hangisidir? A. Farklı bir sound. B. <laughs> Ey Allah. B. Atmosferik hard rock sound. C. Jamaican rap sound. D. Mazhar Alan sound.
Ee, Jamaican Rap
Rap sound.
Bravo ya.
Sound.
Bravo, doğru cevap.
Vallahi bravo.
Ve işte senin klibin geliyor. Evet.